Merhaba sevgili arkadaşlar. Geçenlerde çarpanlar ve katlar konusunu anlatmıştım. Şimdi de EBOB konusuyla, EBOB ekok konusuyla aslında karşınızdayız ama ilk etapta EBOB parçasını anlatacağız bu konunun. Hemen başlayalım. İlk önce EBOB nedir onu tanıyalım. Ne demek? Bu neyin kısaltması acaba? Ne diyoruz? En büyük olacak ve ortak olarak bölecek. Aslında bunu başta söylemek daha doğru. Ortak bölen en büyük sayı. Hangi sayılar ortak bölen? İşte söylediğimiz 2 veya 2'den fazla olan sayıyı. 2 veya 3 sayıyı veya 4-5 sayıyı ortak olarak bölen sayıların en büyüklerine ne diyoruz? EBOB diyoruz. Şunu anlamamız gerekiyor. Diyelim ki elimizde iki tane sayı var. Bize 26 ve 36 sayılarını inceleyelim. Şimdi öncelikle EBOB'un mantığına inelim. Şimdi biz hemen işte 24'e 36'yı yazıp bir çizgi çekip ortak çarpanlar ve katlar konusundaki gibi yapabiliriz. Ancak şunun mantığına inelim. Ne demektir EBOB? Biz bu sayıların ayrı ayrı çarpanlarını nasıl yazacağımızı bir önceki videomuzda öğrenmiştik. Hemen onları yazalım. Mesela 24'ün bölenleri ya da çarpanları nelerdi? İşte 1 çarpı 24 olduğu için 1'i yazıyorduk. 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6. Ondan sonra başka var mıydı? Yoktu. Daha sonra 6'ya geçiyorduk. 6 çarpı 4, 8 çarpı 3, 12 çarpı 2 ve 24 çarpı 1. Şimdi 36 sayısını yazalım. 1 çarpı 36, 2 çarpı 18, ondan sonra 3 çarpı 12, 4 çarpı 9, 5'te yok 6 çarpı 6, daha sonra 6'dan sonra 9 çarpı 4, 12 çarpı 3, 18 çarpı 2 ve 36 çarpı 1. Şimdi 24 ve 36 sayılarının çarpanlarını yazdık. Şimdi şuradan ne demiştik az önce? 2 veya 3 sayıyı ortak olarak bölen sayıların en büyükleri. Şimdi ortak olarak bölecek, en büyük olacak. İşte o bahsettiğimiz 2 veya 3 sayı 24 ile 36. Bu iki sayıyı ortak olarak bölen sayılara bakalım. Şimdi hangi sayılar bölüyor 24 ve 36'yı? Mesela 2 bölüyor. 3 de bölüyor. 4 de bölüyor. 6 da bölebiliyor. Başka? Bunlardan başka var mı? 8, 12 var. Başka da yok. Peki bu bölen sayıların en büyükleri hangisi? 12 değil mi? O halde EBOB 24,36, 24'e 36 yani kaçmış? 12'ymiş. İşte biz bunu uzun uzun hesaplamak yerine pratik bir şekilde hesaplıyoruz.
Mesela 24 ile 36'yı hemen şurada tekrar hesaplayalım. Çok basit aslında. Biz bunu uzun uzun yazdık ki olayın mantığını anlayın. İnşallah anlamışsınızdır. 2'ler var mesela, 3'ler var, 4'ler var, 6'lar var, 12'ler var. Bunların en büyükleri, en büyük ortak olarak bölen 2, 3, 4, 6, 12 sayılarından en büyük olanı hangisidir? 12'dir. 12'den büyük olsaydı o başka bir sayı olsaydı başka bir sayı alırdık. Şu an mesela 6 diyemiyoruz. Niye? 6'dan daha büyük olan var. En büyüğünü alacağız. Peki 24 ve 36'yı yazdım. Asal çarpanlarını ayırır gibi. Diyorum ki ikisini de bölen sayı 2'ye bölünür ikisi de. Asal sayılarımızdan başlıyoruz. Ne oldu? 12'ye 18. İkisini de böldüğü için bir yıldız atıyorum. Yani işaretliyorum. Tekrar 2'ye bölünür. 6'ya 9. İkisini böldü mü yine? Evet. 2'ye böldüm. 3, 9. İkisini bölebiliyorum artık. 2 sayısı bölemediği için 9 aynen tekrar etti. O zaman bunu işaretlemiyorum. Bu sefer artık çift sayı kalmadığı için 3'e bölüyorum. 1, 3 ve 3'e bölüyorum. 1. 3 sayısı da ikisini böldüğü için her ikisini de bunların çarpımları 2 çarpı 2 çarpı 3 eşittir 12 olarak buluruz. Bu mantığı umarım anlamışsınızdır. Hani EBOB dediğimiz zaman pek bir şey oluşmuyor öğrencilerimizin kafasında. Ancak bu mantıkta anlatınca ha demek ki bölen birçok sayı var ve bunlardan en büyüğü bizim EBOB kavramını ortaya çıkarıyor. Peki 18 ve 45 sayıların en büyük ortak böleni kaçtır diye bir sorumuz var. Hemen onu bulalım. 18, 45. Asal çarpanlarını ayırıyoruz. Ancak burada iki tane sayı var. İki sayıyı birden asal çarpanlarına ayırıyoruz. Şimdi 2 ile başlayalım diyorum. İlk asal sayımız 2 idi çünkü neticede. 18 2'ye bölündü. 9, 45 bölünmediği için aynen yazdı ve 2 ikisini de bölemediği için işaretlemiyorum. Artık çift sayı yok. O halde 3'e bölüyorum. 3. 3'e böldüm 15. Tekrar 3'e bölüyorum. 1, 5. 5'e bölüyorum 1. Dikkat edin. İkisini birden böldü. İkisini birden böldü. O halde EBOB'umuz kaçtır? 3 çarpı 3 olarak bulunur. Olayın mantığı budur. İki sayıyı da bölen en büyük sayı EBOB kavramıdır. Ve herhangi iki sayının EBOB'unu da bu şekilde bulabiliriz. Peki sorular sürekli bize iki sayının EBOB'u kaçtır diye mi sorulur? Hayır, öyle sorulmaz. Farklı şekillerde sorular karşımıza çıkar. Mesela şu soru çok orijinal bir sorudur. 45 bölü x, tabii x'in ne olduğunu söylemiş, pozitif tam sayı. Bu bilgiler aslında arkadaşlar soruların yanlışlığını engellemek amacıyla oluşturulmuş bilgilerdir. Bunu söyleyebiliriz. 45 bölü x, 30 bölü x. Diyor ki yanda verilenlere göre x en çok kaçtır? Şimdi dikkat edin, x sayısı 45'e bölüyor mu? Evet. 30'u bölüyor mu? Evet. O halde ne düşünmemiz gerekiyor ve x'in neyini istiyor? En çok. Şimdi şöyle düşünsek. 30 ve 45'i bölen en büyük sayı kaçtır? Yani bizden aslında farkında olmadan soruyu okuduğumuzda aslında bilinçaltımız şunu anlıyor. Bizden 45 ve 30'un EBOB'unu istiyor. Çünkü en çok kaçtır diyor. Hangi sayılar? İki sayıyı bölen bir sayı için ne diyor? X sayısı için en çok kaçtır? EBOB'unu istiyor. Yani hemen 45 ve 30 sayıların EBOB'unu bulursak 2'ye böleriz. 45, 15. 3'e böleriz. 15, 5. İkisini birden böldü, işaretledim. Daha sonra 3'e böldüm 5, 5. İkisini böldü mü? Hayır, bölemediği için kalıyor. 5'e bölerim 1, 1. İşaretledim. O halde 3 çarpı 5 bize 15 cevabını verecektir. Yani ikisini de bölen en büyük sayı kaçmış? 15 sayısıymış. Umarım anlaşılmıştır. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Aslında aynı mantıkta bir sorudur. Biraz daha farklı bir yaklaşım gerektiriyor. Ufak bir noktada sadece. Mesela buradan da bize neyi soruyor yine? X en çok kaçtır? Şimdi dikkat edin ve hatırlayın. Çarpanları ve katlar konusunda ne diyorduk? Bir sayı hem bölen hem de çarpan olarak adlandırılabilirdi. Mesela 15 sayısı 45'in hem çarpanıdır hem de bölenidir diyebiliyorduk. Burada da aynı mantık var. Şimdi x sayısı y ile çarpılıyor, 48'i veriyor. X sayısı z ile çarpılıyor, 80'i veriyor. O halde x sayısı 48 ve 80'i bölen en büyük sayı olarak isteniyor bizden. Yani 48 ve 80'i bölen en büyük x sayısını istiyor. Hemen 2'ye bölüyorum. 24, 40, ikisini de böldü. 2'ye bölüyorum. 12, 20, ikisini de böldü. Daha sonra 2'ye bölüyorum yine. 6, 10. Yine ikisini de böldü. Devam ediyorum. Tekrar 2'ye bölünüyor. Özür dilerim, burası 3 olacak. 6'yı 3'e 2'ye böldüm 3. 5. Yine ikisini böldü. 3'e bölerim 1. İkisini de birden bölemedi ve 5'e bölerim 5, 1 olarak elimizde kalır. Yani 3'ünü birden bölen sayılar şunlar değil mi? 2 üzeri 1. 2 üzeri, özür dilerim, ikisini birden bölen sayılar 2 üzeri 1, 2 üzeri 1, 2 üzeri 1, 2 üzeri 1. Yani 2 üzeri 4'ten 16 olarak bulunacak. Yani x'in pozitif olarak en büyük değeri kaçmış? 16 imiş arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Yani bizde hani direkt 15 ve 30'un EBOB'u kaçtır diye soru sormadı. Bu tarz bir soru gelmişti. Ve birçok arkadaşımız da uzun uzun yazmıştı. İşte 8 çarpı 25 çarpı 7 çarpı 11'in karesi gibi çok uzun sayılar, çok uzun işlemler. Bir işte bu soru tarzı için mesela bir öğrenmemiz gereken bir nokta var. Ne dememiz gerekiyor bu soruda? Şuna dikkat edin arkadaşlar. Eğer bizden EBOB'u istiyorsa şimdi ne diyorduk? Ortak olarak bölmesi gerekiyor her iki sayıyı da. Ve her ikisinde de bulunması gerekiyor. Değil mi? Çünkü ortak olarak ne yapıyorduk? Yıldız işareti atıyorduk ikisini birden bölenlere. O halde EBOB için bu tarz bir soruda şifremiz şudur. Küçük, ortak. Şöyle bir şifre koyabilirsiniz. Küçük ortak. Yani içerisinde ikisi de ortak olarak bulunacak. Ancak küçük olanı alacağız. Ortak olanlardan küçük olanı alacağız. Şimdi bakıyorum. 2 üzeri 3 var. Burada 2 üzeri 2 ya da 2 üzeri 1 herhangi bir kuvveti var mı? 2'nin yok. O halde 2'yi alamam. 2'yi alamıyorum. Peki 3'e bakıyorum. 3 yukarıda var mı? Bir bakıyorum 3 de yukarıda yok. O zaman 3'ü de alamam çünkü ortak değil. Ne dedik? Küçük olacak, ortak olacak. Peki 5'e gelelim. 5 üzeri 2, 5 üzeri 3. Şifremizi hatırlayalım. Küçük olan. O halde 5 üzeri 2 çarpı. Şimdi 7 üzeri 1, 7 üzeri 2 hangisini almam gerekiyor? Ortak olanlardan küçük olanı 7 üzeri 1 almam gerekiyor. 11 üzeri 2 burada var ancak burada yok. O halde alamam. Demek ki A ve B sayılarının EBOB'u ne olarak çıkacakmış? 5 üzeri 2 çarpı 7 üzeri 1. Yani 25 çarpı 7 olarak buluruz. Uzun uzun çarpmayalım. Umarım anlaşılmıştır. Devam edelim. Aralarında asal sayıları hatırlıyor musunuz? Burada demişiz ki hatırlayalım. Aralarında asal sayılar neydi? Ortak bölenleri olmayan, bir haricinde ortak böleni olmayan sayılar bizim için aralarında asaldı. Mesela 8 ile 15 gibi veya işte 5 ile 16 gibi. Bunların ortak olarak çarpanları bulunmadığı için bunlar nedir? Aralarında asaldır. Ve hatırlarsanız ardışık sayılar için her zaman ne demiştik? Ardışık sayılar her zaman aralarında asaldır. Şimdi aralarında asal sayıların EBOB'u kaçtır? 1'dir. Gerekirse ezberletin. Ben özel ders verdiğim öğrencilerle ders yaptığım zaman en çok dikkat ettiğim şey bu oldu. Yani bunu kesinlikle öğrenmeleri gerekiyor öğrencilerin ve sizin öğrenmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Aralarında asal sayıların EBOB'u 1'dir. Bu kesin bir cümledir yani. Peki devam edelim. Mesela bir örnek yazalım. 8 ve 15 demiştik. 8 ve 15'in EBOB'unu bulalım. 2'ye bölüyorum. 4, 15 bölemedik. İkisini bölemedi. 2'ye bölüyorum. 2, 15. Yine alakası yok çünkü. 2'ye böldüm. 1, 15. Şimdi bakın dikkat edin şuraya kadar, şu sıraya kadar 15 aynı geldi mi? Geldi. Yani burası bize 8'i veriyor aslında. Şimdi 15 için devam edelim. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Burası da bu aşağısı da bize 15'i vermiyor mu? Dikkat edin. 8 ve 15 sayılarının şimdi sadece kendisi 8'i bölüyor bunlar. Bunları sadece 15'i bölüyor. Yani ikisini birden bölen hiçbir sayı yok. Derken aslında şunu da dememiz gerekiyor. 8 ve 15'i bölen sayı nedir? 1'dir. Çarpanlarını yazdığımızı düşünün. 1 ikisinde de var. Yani o yüzden EBOB'u kaç olacaktır? 1'dir. Ortak bölenleri olmadığı için dikkat edin. Bu 8'i verdi, bu 15'i verdi. Yani ortak olarak hiçbir tane yok. O halde EBOB'u nedir? 1 olarak buluruz. Mesela başka bir örnek daha alalım. 4 ile 9'u alalım mesela.
2'ye bölerim ilk asal sayımız 2, 9. 2'ye bölerim 1, 9. Dikkat edin burası 4. Ortak olan yoktu. 9'u bölmedi. Şimdi 3'e bölüyorum 3. 3'e bölüyorum 1. Şurası 4, şurası 9'u veriyor. Ortak olan yok yani. O halde EBOB'u kaçtır bu sayıların? 1'dir deyip hemen geçelim. Şimdi bize diyor ki 1975 ve 1976 sayıların EBOB'u kaçtır? Oo, çok uzun, çok büyük sayılar. Biz bunları yazarsak işte 2'ye 3'e bir sürü iş. Şuna dikkat edin. 1975, 1 ekleyin 1976. Ha, bunlar ardışık sayılar. Ardışık sayıların EBOB'u 1'di. O halde cevabımız 1'dir. Ardışık sayı oldukları için 75, 1975, 1976 EBOB'u 1'dir. Çok güzel bir sınav sorusu olabilir bundan. Devam edelim. 1999 artı 1999 ile 1'in EBOB'u. İşlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi 1999 zaten 1999'dur. Ona bir diyecek yok. Ancak şuraya bakmak gerekiyor. EBOB alınmış. Hangi sayıların EBOB'u alınmış? 1999 ile 1'in. Peki düşünelim. 1999 ve 1 aralarında asal değil midir? Aralarında asal olduğu için EBOB'ları kaçtır? Bu işlemin sonucu 1'dir. 1999'da burada var. Toplarsak ne olur? 2000 olarak cevabımızı buluruz. Bu kadar kolay bir şekilde bulunabilir. Lütfen aralarında asal sayıların EBOB'unun 1 olduğunu asla unutmayın. Çünkü çok önemli bir nokta ve bu tarz sorular da gelebilir. Çünkü bunlar önemli olan bu kısımdır. Kimse bize 15 ile 20'nin EBOB'unu bulun demez. Belki problemlerde karşımıza çıkar. Ancak bu şekilde bir soru EBOB 15,20 aşağıdakilerden hangisidir gibi bir soru beklemek bence hata olur. EBOB konusu burada tamamlandı. Daha sonra ekok konusuna da geçeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.